Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kırışıklık karşıtı gençleştiren maske tarifiyle geldim. Arkadaşlar bu tarifin kaynağını öncelikle söylemek istiyorum. Bizim Ev T V kanalında, kanalından aldığım bu tarif ile arkadaşlar e, yılların getirdiği kırışıklıklarımızdan göz açıp kapayıncaya kadar kurtulacağız. E, şöyle söyleyeyim size. Bunu yüzümüze uyguluyoruz arkadaşlar. Gece uygulayan bir tarifimizdir. Gece uyguluyoruz, temizliyoruz, yatıp uyuyoruz. Sabaha kadar kırışıklıklarımız sıkılaşıyor, cildimiz gençleşiyor ve bu tarif aynı zamanda cildimize peeling etkisi de yaratıyor arkadaşlar. Şeker sayesinde cildimizdeki gözeneklerimiz temizleniyor, cildimiz mikroplardan, kirlerden arınıyor. Tertemiz parlak bir cildimiz oluyor. Doğal zeytinyağı sayesinde de arkadaşlar kırışıklarımız uçup gidiyor, yok olup gidiyor. Hemen tarifime geçiyorum. Lafı fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlarım. Ee, şöyle şekerimi bir tatlı kaşığı kadar kullanıyorum. Şöyle fazla doldurmamıza gerek yok. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar şekerimi kaseme koydum. Ardından arkadaşlarım önce bir, bir tatlı kaşığı zeytinyağımı ilave ediyorum. Kıvamına bakacağım. Ona göre zeytinyağımızı arttırabiliriz. Ee, bu tarifi ben ıslak cildimize uyguluyorum. Yani ıslak cildime uyguluyorum. Şöyle söyleyeyim size. Göstereyim. Yüzümü önce yıkıyorum ama kurulamıyorum. Ardından bu ta, e, bu maskemi bir pamuk yardımı ile yüzüme uyguluyorum yavaş hareketlerle. Zaten e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yer çekiminin de etkisiyle cildimiz kırıştıkça cildimizde hani gülmek bile kırışıklık izi bırakır ya, hani böyle yıllar geçtikçe. Öyle söyleyeyim, cildimize asla sert hareketler uygulamıyoruz. Ee, bir maske yaparken asla böyle sert sert uygulamıyoruz ve şunu da söylemek istiyorum. Aşağıdan yukarıya doğru. Aşağıdan yukarıya doğru hafif hafif şöyle masaj yaparak oval hareketlerle aşağıdan yukarı çekerek bu e, maskeleri uygulamamız gerekiyor. Şöyle şekeri biraz dağıttıktan sonra ben birazcık daha zeytinyağımdan almak istiyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar, biraz daha sıvı bir kıvamı olması gerekiyor. Şöyle bakın göstereyim. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Şu anda oldu gibi. Şöyle kıvamını göstereyim.
Böyle bu şekilde. Arkasından uygulamasını da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle pamuk yardımıyla ıslattığımız cildimize şöyle pamuğumuzu bandırıyoruz. Şöyle yavaş yavaş cildimizi beyazlatır, temizler, arındırır arkadaşlar. Ve aynı zamanda haftada iki kez uyguladığınız takdirde arkadaşlar bir ay içerisinde on yaşa kadar gençleşebilirsiniz. O kırışıklık görünümü, koyu halkalar, koyu izler hepsi gider arkadaşlar. Cildimizi sıkılaştırır, arındırır. Gerçekten çok ama çok etkili bir tariftir. Bunu cildimize uyguluyoruz. yirmi dakika beklettikten sonra e, ılık bir su ile yavaşça duruluyoruz. Asla ve asla e, herhangi bir köpükle temizlemeye kalkmayın arkadaşlar. Bunun cildimizde kalması gerekiyor o yağın. Sabaha kadar cildimizi arındırıyor. Şöyle aşağıdan yukarı yavaş yavaş masaj yaparak uyguluyoruz arkadaşlar. Böyle yukarı yukarı çekerek cildimizi. Fazla sert hareketlerde bulunmuyoruz. Şekerin kristalleri hani cilde zarar vermez mi diye düşünebilirsiniz. Hayır, asla öyle bir etkisi olmuyor sevgili arkadaşlarım. Ee, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu tarif için Bizim Ev T V kanalına da çok teşekkür ederim. Kanalın linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan e, Bizim Ev T V kanalına da abone olabilirsiniz dilerseniz. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni karşılaştıysanız kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Aklınıza ne takılırsa veya herhangi bir istediğiniz tarif varsa yine yorum kısmına belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.